Ali amca nasılsın?
İyi amcam sağ ol, hoş geldin.
Nişlen?
İyi, teşekkür ederim.
Bıktım galiba.
Hoş geldin amca.
Neyden bıktın? Seni ziyarete geldik.
Çok sağ ol, teşekkür ederiz.
Nişlen?
İyiyiz.
Benim boş işlerim bitmiyor. Mehmet de geldi bugün. Çekişir beliyle.
Can isterse gelecek. Neden çekişir?
Ya Ahmetler köyünde.
Ulan emmi bunlar daha dünkü çor çocuk bunlar. Bunlar ne bilecek?
Çok çocuk değil. Bizim üzülen adamı onduğu yerden bir iki gün evvel kaçar.
Bunlar piskevediler, gofrediler bunlar.
Gece de
Biz şuradan sığır bokunun içinden bunlardan
İşte bilene. Bir şey soracağım. Bu Mustafa'yı nasıl Ahmetler köyünde böyle yetiştirdin ya? Namazlı, niyazlı adam var ya.
namaz kılan adam olmuyor.
sülalemi de bizden değil de yapacak bir şey yok.
Namaz kılan adam olmuyor diyor.
Evlat.
<laughs>
Evladım.
Son iyi olmuyor.
Fabrikasyon hata çıkıyor.
Mustafa duydun mu? Sonu, sonu iyi
Error veriyor.
Ya yapacak yapacak bir şey yok.
olmuyor diyor.
Ne yapacaksın işte? Atsan atmasan.
Son olmuyor, son olmuyor.
<laughs> Bizim köy.
Bu çocuğu bu yoldan nasıl döndüreceğiz? Ben onu düşünüyorum. Demin sabahtan beri konuşuyorum ben bununla. Olmaz diyorum.
Ne yapalım kardeşim? Nasıl?
Yol diyorum. Gittiği yol yol değil.
Koca grubu olsa dönerdi, bunlar dönmez.
Çocuğu da gözüm tutmadı. Çocuğu da gözüm tutmadı.
Tayfur da ara sıra namaz kılıyormuş. Ondan köle biraz ısındı Tayfur'a.
Yok gözüm tutmadı. Çocuğu hiç gözüm tutmadı.
Hadi aralı duralım o zaman.
Sen ne diyorsun? Arayır da kaldık ha.
Bulaşır mı den?
Şu ev kimin be? Köyün.
O ev bizim ev, bizim ev orası, oyunu yatağı burası.
Ha sizin ev ora mı? Ha koyun yatağı ora. Ne güzel.
Canım gilden, o küçük koca gilden eğer kayışa bir şey bulaştıysa anam mı avradım olsun sana yalan gelir. Bak yüz yirmiyi kesin devirir.
Ara yani hep öyle oğlum ya.
<laughs>
Kim ne ne, ne öyle? Adam yüz beş yaşında civarı üç yaşıyor.
Yok ulan, yok ulan.
Vallahi o kayışta o kayışa bir şey bulaştıysa yemin olsun yüz,
Ana kulakları çınlasın, ana olmasa şimdi çoktan geberir.
o ölürdü, ona bir şey demez. Bize herhalde bana geçik. Bunları bilmiyorum da bunlar zaten pasif bunlar.
Kardeşim sana geçik, sen
Bana geçik. Ben ne bileyim. Başka Süleyman beni ne der bilin mi?
kırk beş yaş,
Hı.
Yaşar Büyümez gel burada.
Aslı var o.
kırk beş yaşında olduğunu kimse inanmaz.
Yaşar Büyümez geldi.
Bunu nereye inanacak işte?
yirmi, yirmi beş yaşında gibi.
Bunu, bunun bu doksan yaşına varsa gene aynı olur böyle.
Yaşar Büyümez geldi. Ana o kayıştan bana bulaşık.
Köle kardeş. Abi senin saçlarda maşallah hiç beyaz tüy
Ben de kırk yaşındayım. <laughs>
Dur lan be.
yok. Bizikinde de
Yok maşallah.
Olsun mu?
siyah tüy yok.
Bende de olsun. Bu gale sizde de ben, ben bir şey konuşmayacağım.
<laughs> Doğru, doğru ama.
Ben bir şey konuşmayacağım.
Kesinlikle. Sen de haklısın.
Ama o kayıştan bana bulaşık.
Bulaşsın bulaşsın.
Yaz gününde iki üç tane tişört giymiş, kazak giymiş gene.
Yemin olsun o kayıştan bana bulaşır.
Kardeşim
İnzibat benim amcamın oğlu parkeyle gezecektim de.
akşama kadar akşama kadar sudaydı.
Parkeye giyemedim. Millet kınayı verir diye.
İz, iz, İzbat'ta garip öldü.
Yapacak. Dünyada bir iş tutmayan adam bir iş tutacak olmuş. Onda da gitti kendini öldürdü.
İşte garip öldü herif yani.
Para kazanacağımışmış.
Kendini öldürdü.
Sen para kazanma demişler.
Garip oldu garip.
Onun
Bayağı para biriktirmiş ama.
seksen bin lirası varmış.
Mongol.
Sevgili takipçilerim, şimdi Ahmetler Köyü'nde Ali amcamın çiftliğine geldik. Ali amcam benim kuzenim, babamla, Ali amcanın babasıyla benim ebem kardeş, Mustafa, Hamza da kuzenlerim. Onların çiftlikteyiz. Şimdi tam kuzuların, koyunlar geliyor, emişme saati. O kuzular çığırışmaya başladı, bizim dilden konuşan. Koyunlar da geliyor şimdi, oğlağı olanlar koşturuyorlar kapının ağzına. Orada emişecekler az sonra. Yayılmadalardı. Vergül yengem de çıktı geliyor. Biz kendisini bekliyorduk.
Vergül, yürüse kız.
<laughs>
Şımarma canım. Bizim sülalede erkekler yatıyor.
Bak diyor ki Vergül teyzeme dedim ki bu kuzuları bir de sen niye gidiyorsun da kocan gitmiyor dedim. Bizim sülalenin karıları kocasına kıyamaz diyor.
Çalışacağız tabii.
Bizim Mehmet de diyor ki
Seni boşuna mı aldık?
Aynen.
oldu diyor, koca karı dururken kocası gitsin diyor. Sen karın öyle mi yapacaksın?
Ya pantre, Pantrel'den bir erkek almışsın. Sana ne istek?
Yenge nasılsın?
Aynen öyle.
<laughs>
O bir şeref, o yeterli.
Hoş geldin.
Tabii.
Anne nasılsın?
Vallahi o yeter, billahi o yeter.
Pantır elden diyor koca almak bir şeref diyor.
Bu gözümün çiçeği işte.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk, ne var ne yok.
Hoş bulduk.
İyilik, hoş geldin.
Nerede güden? Bütün dağları gezdiriyor mu?
Büyükten beri gelirim işte. Bir var.
Ha.
Karpuzların kenarına, hani karpuz.
Nahıl yörün? Zorla.
Oh. Yaş atmış, iş bitmiş.
Gel bir de ben.
E sen, tamam tamam gayrı. Sen de arıza vermeye başla. Alayım, değiştirelim bunu.
Ayaklarımız gel.
Pantrel'de bir iki tane var.
Kullanma tarihi geçmiş bunu.
<laughs>
Öyle işte.
Emişecek olanlar oraya mı gidiyor?
Onların yavrusu ayrı. Burada da var. Şunlar yeni doğan grubu. Şuraya.
Ha şimdi katar katmaz salacak mı emişmeyi?
Nasıl alacağız?
Dur, salacak sonra gidelim. Sevgili takipçilerim, şimdi Ahmetler Köyü'ndeyim. Vergül yengemin yanındayım. Çok seviyorum kendisini çocukluğumdan beri. Benim için çok kıymetli. Onun böyle çok merak ediyorum. Konuşması çok komik. Geçen gün de aklıma geldi. Ben yaşlıların nasıl evlendiğini, eskiden insanların nasıl evlendiğini çok merak ederim. En çok sorduğum sorulardan da birisi o. Vergül yenge, Ali amcayla nasıl evlendin?
Her işi bitirdin mi de evlenmemize mi kaldı sıra?
Aynen. Yani severek mi evlendin?
<laughs> E sevmesek alır mıyız birbirimizi?
Kaçtın yani.
Yani kaçtık tabii.
Düğün yok.
Düğünü kim edecek o zaman da? Düğün kimin aklında?
Savcı amcamın evinden pencereden mi kaçtın, nereden kaçtın?
<laughs> Yok yok canım, ne penceresi dağdan vardık gittik, ne penceresi.
Dağdan, gündüz değil. Ha, gündüz varmış gitmiş.
Gündüz gündüz.
Nasıl gittin?
E canım yürüyerek gittik.
Nereden yani, nereden gittin?
Lan beni güldürme.
<laughs>
Nereden geleceğiz? Gittik dağdan işte. Mezar ardından.
İnek var mıydı? Sürü...
Vardı.
Ne yaptın ineğe?
<laughs> Yine taktım sürüverecek halim yok.
İneğe takmış, kocaya kaçmış. İneğe mezar ardında bırakmış.
Ya bir de ben adamlar beni arar, bir de inek mi arasın canım, şimdi haksızlık değil mi bu?
<laughs> Yani ineğiyle beraber kaçmadım diyor. İneğe taktım, kaçtım gittim diyor.
Ama onların şeyini işte hayat böyle üstünden hiç gitmedi.
Niye memnun değil misin Ali amcamdan?
Ya Alemcan ben memnun olduğumda işimden memnun değilim.
İşi çok. İşi çok. Seni süründürüyor.
E, el bir kocaları rahat eder, ben ise daha daha da uğraşın, yaş atmış, iş bitmiş, yürü kızım yürü.
Ben de aynı.
Bitmez yolun içinde.
Değişen bir şey yok. Sen daha...
Tanırım bu yolun ardı da görünmez, suyu da gözükmez. Herhalde arkası mezarlıkta.
Yok. Ben şimdi sen burada bu işi yapıyorsun, ömür tüketiyorsun. Ben de senin bir farklı. Ben de evlendim. Otelde çanak topluyorum akşama kadar.
Yani değişen bir şey yok.
E canım ekmek peşindeyiz.
<laughs> Hepimiz ekmek peşindeyiz.
Yapacak bir şey yok. Yani. E işte koyunları yayladan geleli be.
Görüyor musunuz? Yağmur dindi. Az önce nasıl hepsi meleşiyordu. Anasını arıyordu. İki dakika içerisinde herkes çocuğunu buldu. Hemen kokudan, tütüden anlıyorlar. Bak ne kadar sessiz. Şu an emişme saati. Bak hiç ses yok. İşte hayat böyle bir şey herhalde. Her canlı anasını biliyor. Şimdi Ali amca kuzuları salacak. Tam kuzuların emişme saati. Ali amca saat beşte mi emiştiriyor?
Evet, beşte beş buçukta emiştirir.
Şimdi salıyor. Bakalım şimdi hepsi anasını nasıl bulacak bir bakın. Herkes anasını bulur diyor. Bilir diyor. Bak şimdi her kuzu kendi annesini biliyor. Kokusundan mı biliyor acaba? Hepsi kuzu kokuyor, koyun kokuyor. Bak bak çığırışışa bak. Bak bak bak. Bu hile koca bir şeye ne hile lan bu kuzunun kendi koca bir şeye. Ana ana nasıl ağlıyorlar, anasını arıyorlar bak. Şu bunlar koca koca ya. Bunların kendi kuzu olur. Şimdi ses kesildi.
Ses kesildi, herkes anasını buldu. Bir ses meleyen çıkarsa muhakkak ya anası yoktur ya bulmamıştır. Bir şeyler vardır yani. Herkes şu anda suskun yani. Herkesin işi tamam.
Ama ona çok üzüldüm. Neden emzirmiyor o anasını?
O, o biraz acemi anasıydı o. Bel, bellemedi, ondan emdirmiyor. Yani biliyor kuzusunu da emdirmiyor.
Kuzusunun olduğunu biliyor ama emdirmiyor. Çok üzüldüm.
Yani toy olduğundan emdirmiyor ya.
İşte hayatta da böyle analar var ya, çocuğu doğuruyor, bakmıyor.
Var. Aynen öyle işte.
Maalesef hayvanlarda da çıkıyor işte.
Ha, bazı oluyor işte. Bel, bellemiyor.
Doğurmuş,
İşte belledi de emdirmiyor yani. Emdirmeyi bilmiyor. Ondan kaçıyor.
hiç vermiyor. Yazık o kuzu da hiç ememiyor. Gözüm doldu. Vallahi tuhaf oldum.
Yok bir şey olmaz. O, o da aynı öbürleri gibi büyür.
O da öyle büyür mü?
Bir baranda büyüttüğümde şurada iki tane.
Ha, biberonla büyüyenler de var.
İki tane oldu.
Zor mu?
E, tabii ki zor ama e, her şeyin bir zorluğu vardır.
Her işin bir zorluğu var.
Ya biz bizim için zor değil.
Yaparsan her şey kolay.
Şöyle zor değil. Biz ilminden biliyoruz ya. Her, herkesin ne olduğunu biliyoruz.
Yani çocukluktan yetiştiğimiz için de.
Ha, onun için yani. Bizim için zor değil.
Buna göre biraz kolay da tabii bana göre biraz zor
<laughs>
Bu sonradan şey biraz bu da alıştı da yani ben kadar beceremez.
geliyor. Ben manav bozmasıyım ben.
Bu manav bozmasıyım diyor. Ben koyun kuzudan anlamazdım diyor. Getirdi beni diyor. İçine saldı diyor. Ama Ali amcam yıllardır yörük.
O içinde doğmuş büyümüş o.
Orijinal içinde büyümüş. Bizim sülale yörüktü.
Ya dedemin de koyunu varmış.
Koyuncuyduk, geçiciydik.
Dedem savaşa gitmiş. O zaman bile koyunu varmış. Kovmuş da gitmiş yani.
Evet. Ama yengem yörük.
Yani manav.
Manav. Yörük değil.
Manav.
Sosyetede de.
Onun dedesi de yörük de sonradan onlar hayvancılığı boşlamış. İşte bu bilmiyor ya. Az biliyor. Sonra öğrendi ama. Şimdi benden iyi yapıyor.
Ali amca, Vergül yengemi seviyor mu? Memnun musun?
Seviyorum, memnunum.
Kavga dövüş.
Kavga dövüş olsa da aynı devam ederiz, olmamış.
Yani zaten biz ailemizden ne gördük? Kavga desen, dövüş desen.
Ha, desek ha, bu şu yola devam yani.
Aynen.
Öyle bize ayrılma şu bu şey olmuyor.
Zaten biz küskün duramayız. Neden duramayız derseniz,
İkinizden başka kimse yok.
Yok.
e bunların için mecbur konuşmak zorundayız köylülerin.
Hem yok hem küs, küs beraber yaşanmaz ki yani. Küs olan adam yaşamaması lazım birbiriyle.
Yaşamayız. Ayrı, ya ayrılacaksın ya da küs yaşamaz.
Anamın hep dediği bir şey var. Gitmiyorsa kaktıracaksın diyor.
Aynen öyle, aynen öyle
He, aynen.
<laughs> Ana
sürecek.
Kalktır, kalktırmadan hiçbir şey yürümez.
aynen öyle. Anama ben bazen diyorum, ben diyorum olmuyor, ben geçinemiyorum falan filan diyorum.
Yok.
Anam da diyor gitmediği yerde kakacaksın.
Yok, kalktıracaksın. Doğru, doğru ya.
Kolayı herkes yapar. Zoru yapacak. Kolayı herkes yapar.
Aynen öyle. Zaten diyor ki biz kavga etsek de küssek de burada ikimiziz dağ başında, hiç komşu da yok, mecbur konuşacağız.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Muhakkak tabii canım. Herkes tabii, herkes görevini yapacak. Biz yani birbirimize yardımlaşır, bu işe devam ederiz.
Aynen. Biz de öyle.
Yani biz akşam ardımızda bir evde bir sorunumuz
Çok şey olmaz.
Ama bizim sülalenin, ben şimdi Pantrel'in karısı oluyorum, sen de erkeği oluyorsun.
olmaz.
Bu dışarıdan geldi. Bizim sülalenin karılarından erkekleri şikayetçi, erkeklerinden karılar şikayetçi. Bu bizi neden sevmiyorlar Ali amca, anlamadım gitti. <laughs>
O, o şöyle olur.
O sizin
Bizi alacağız diye canları çıkar. İçine gir, içimize girdiler miydi?
he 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 al, aldığınıza gayrı diyorsunuz.
Biraz böyle oluyor işte.
Bizde biraz ha bizde biraz cazgırlık var, bunu kabul ediyoruz.
Onu almadan bir diyebilirdiniz.
Yok.
Bizde böyle doğruluk <laughs>
Yok.
Cazgırlık deme de yani
Biraz haşarılık var.
haşar <laughs> ya ha bizde bir beğenmeme şeyi var bizim sülalede.
elin yaptığını beğenmeme düzeni vardı. Ha, yani elin, elin yaptığını beğenmeme zorunluluğu var.
O yüzden karılarıyla da er Ergül yengem diyor ki biz hayvancılık yapıyoruz ama diyor bu işi bıraksak diyor bizim geçinecek emekliliğimiz yok diyor. Devlet diyor yani hayvancıyı, çiftçiliği desteklemiyor diyor.
Yılda bir destek verir, o da ilaç paramıza yetmez. Olmuş bir yem çuvalı yedi yüz elli bin lira. Onu da peş alabilirsen, peş alamazsan sekiz yüz dokuz yüz lira.
Aynen öyle.
Yani
Yani zor diyor, bunun bir çuval yem kaç para olmuş diyor. Yani malcılık yapacağız ama
Ya biraz zorardı bu işler. Yani artık ekip ekip dikemeyiverdik.
zahmeti çok ama hani
Yani ekip dikme olayı kalktı.
e burada tarlaları da herkes tarlasını çevirdi.
Herif hazır alıyoruz, hazır.
Biz hayvancılık sürekli hazıra bindi.
Hazır hazır alıyoruz yani.
Hazıra dağlar da yanmaz.
Kendimiz ekip üretmedik sonra olmuyor.
yani otlama alanları daraldı. İnsanlar bahçelerini, tabii eskiden insanlar köyleri beğenmiyordu. Özellikle pandemiden sonra herkesin tarlası toprağı kıymetli oldu.
Muhakkak.
Herkes de bahçesine ağaç ekti, bilmem ne ekti. Yeşil alanlara çevirince yani tarlalarını hayvancılık zorardı diyor.
Hayvancılık zorardı.
Otlatmakta güçlük çekiyoruz diyor. Bu defa hazır yem alınca da yem pahalılaşıyor diyor.
Yem pahalı.
Bir destek de yok diyor. Şimdi ben bu işi bıraksam diyor emekli maaşım da yok diyor. Sigortası yok.
Benim, benim ne sigortam var ne bir şeyim var. Bir adamın aldığı maaşla on beş bin lirayla biz nasıl geçinelim? Cehennemimiz var, suyumuz var, telefonlarımız var. Altında arabayla bir yere gitmeden olmaz.
Bekar çocuğum var, düğün edecek olsun.
Bekar çocuk var, düğün zaten yok.
Tayfun videoların birazını biple.
Nerede bulacağım?
Birazdan götürürler bizi.
<laughs> Götürmezler. Burada götürülecek bir şey yok. Korkmayın ya, korkmayın.
Ben de, devleti kötülemek değil ki, durum bu.
Yani gerçekleri söylüyor.
Ellerinden bir imkan varsa yapsalar memnun oluruz yani.
Bundan da şunu anlıyoruz. İnsanlar gerçekten özgürce konuşamıyor. Herkeste bir götürülme korkusu oluşmuş. Konuşun.
Götürüp de ne yapacak çoban? Bir şey demiyoruz ki biz zaten.
Mustafa sen falan ne korkan götürülmekten? Git yat.
Benim umurumda bile olmaz bu saatten sonra.
Genç adamsın, yatırsın.
Sıkıntı yok, Silivri soğuk yatarız.
<laughs>
Problem değil.
Silivri'ye götürmezler sizi.
Seni Silivri'ye götürmezler Ilıca. Birgül yengem yemeğe de pişirmiş.
Bak yengemin yoğurtları
Bizi gelecek diye yoğurdu çalmış. Koyun yoğurdu. Satıyor musun bunları?
evet.
Ha satıyor. Siparişle mi satıyor? Ümmü'yle Serpil satardır.
Bir dükkana gönderir.
Ha Mustafa'ya gönderiyor. Hamza Koç'un dükkanında gördüğünüz koyun yoğurtlarını alabilirsiniz.
Bu obadan var işte.
Ha, bu obadan geliyor. Bergül yengem burada temiz bir şekilde yapıyor. Cam, cam mı plastik mi?
E, biraz.
Plastik bir şeylerde yapıyor, kovalarda, bidonlarda ne kovası yapıyor. Tamamen koyun yoğurdu kendisi yapıyor. Bizi gelecek diye yemek de yapmış. Etli nohut yapmış.
Pilav da pişireceğim birazdan.
Pişirme, biz Hamza'da yiyeceğiz.
Tamam canım öyle diyen
<laughs> Hamza'ya gideceğiz. Yani pilavımı da yapacağım diyor. Yoğurt almak isteyenler olursa da mister Hamza Koç'un dükkanında koyun yoğurtları mevcut, alabilirler.
alabilir.
Köy yumurtası, koyun yoğurdu, birçok doğal ürünler, peynir buradan yetişiyor, yapıyor, gidiyor arkadaşlar. Dağdayız. Vergül yengemin evinin içini geziyoruz. Hiç dağdaki çoban evi gibi değil. Ben kara ocaklık, ataşlık falan düşündüydüm. Soba moba gayet var ama elektrik yok, şikayetçi. Elektrik yok.
Elektrik yok. Çamaşır yıkayamıyoruz. Dolabı akşam çekiyorum. Sabaha kadar içindeki şeyler bozuluyor. E, güneş enerji e, gece çalıştırmıyor.
Güneş paneli.
Gece güneş olmadığından. Elektrik biti biti
Ama burada mesela çobanlar bayağı çoğaldı. Ee, millet bahçesine de ev yaptırıyor. Elektrik verilmiyor mu? Başvurdunuz mu?
Ver, verilmiyor. Önce bir geldiler, harita çizdiler, gittiler. Bir daha gelen olmadı. on beş yıl önce oldu bu.
Diyor ki muhtarlar seçim zamanı diyor. Geliyor, elektriği veriyor.
Yani e, her zaman söyleriz bunu. Benden çok dile getiren yok bu elektriği işini. Ama bilmem ya ben tembelliğimden çamaşır yıkayamayacağım, ev süpüremeyeceğim diye. Ya da ötesine ihtiyaç diye.
Bir de akşam oturduğu zaman karanlıkta mesela vakit geçmiyor burada.
Yok televizyonumuz var ama
Gün, televizyon çalışıyor. Güneş paneli var ama yeterli gelmiyor.
yeterli gelmiyor.
Yetersiz. Diyor ki elektrik istiyorum diyor. Yetkililer duysun diyor. Elektrik verilemiyor mu obalara? Aslında köye veriliyorsa köy yukarıda. Köyden, köyden daha aşağıda.
Öyle ya. Hayvancı çok az kalıp.
Ve burada da birkaç tane de daha ev var aslında.
Bu çok çok yirmi otuz ev var.
Sonuçta alacakları para. Yani bak bu bölgede de yirmi otuz tane ev var diyor.
Çok ev çok. Evlere çoğalıyor. Konteyner konteyner konuyor.
Duyun, elektrik istiyoruz, elektrik.
Ha.
Şimdi Vergül yengemin yanına geldik, obaya video çekmeye geldik. Ee, sosyal medyadaki takipçilerime çok teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde beni destekliyorsunuz. Ekstradan köylere giderken bir şeyler al diye para gönderenler de oluyor. TikTok'tan hediye atanlar da oluyor. Biz oradan aldığımız parayı insanlara geri dönüştürüyoruz. Küçük hediyeler alıyoruz. Torbayı şey yapmayalım ama Şalvar kampanyasıyla başladık ve bugün yüzüncü şalvarı Bergül yengeme veriyoruz. Bugüne kadar yüz tane şalvar dağıttık.
Şalvar aldım.
yüz tane insana ulaştırdık.
Teşekkürler.
Siz takipçilerimizin kesesine bereket. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bana bu mutluluğu yaşattığınız için.
Şalvarla ayakkabı yörüğün en e, eskittiği şeydir.
Evet, o yüzden ayrıca teşekkür ederim. Niye şalvarla başladık bilmiyorum ama kadınlar hani kıyafet olarak şalvarla girdik. Aldığım yerde sürekli bana yardımcı oluyor. Ondan da Allah razı olsun. Çok teşekkürler hepinizden, Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ettik ilgilenen.
Hem çobanlık hem çiftçilik yapılıyor. Patatesler ekmişler. Çok güzel patates olmuş. Ahmetler patatesi. Sarı toprakta bir de. Burada soğanlar var. Allah'ım bizim köyün zaten soğanı meşhur. İnanılmaz güzel böyle ekin gibi olmuş soğan. Dibine bir de koyunun gövresini dökmüş. Kudurmuş, şımarmış iyice. <laughs> Havaya kalkmış. Burada domatesler var. Nar ağacı var. Aynı zamanda yörük obayı bahçe yapmış. Hem çiftçilik hem çobancılık yapıyorlar. Pancarların güzelliğine bakın. Her şeyi ekmiş. Marullar da var burada. Ha, en sevdiğim bahçe gezmesi. Kabak, karpuz ne varsa ekmişler. Dereotu. Her şey var la bu aşağıda. Zeytin ağaçları, incir ağaçları. Vallahi süper olmuş. Zeytinler orijinal Hamza'nın dükkanda yediğiniz salatalardanmış. Öyle <laughs> diyor Bergül yengem. Şimdi yemi kardık. Koyunlara yem dökeceğiz. Emişme bitiyor. Yemeyecekler.
Yemeyeyim.
Darı marı ne ararsan var içinde. Darılı yem. Az sonra şimdi koyunların karnının doyması lazım. Süt emdirdiler, enerji kaybettiler. Biz de hiç yörük videosu çekmeye geliyoruz. Hiç şalvarım yok, koca donum yok, yazmam yok. Koca don daha diyoruz. Kendime bir tane koca don alıp giymiyorum. Nasıl olacak bu iş? Kafada bir güneş gözlüğü, bakamıyorum zaten, kırpık kırpık bakıyorum. Neyse ben böyleyim. Beni doğal, yani benim adı başında doğalız. Yani yapmacık değilim. Benim hayatım bu. Seviyorum, çekiyorum. Kuzu nasıl sağılır bakacağız. Ben bu, bu sütü de döküveririm.
Heh.
Bunun, bunun bicikleri büyümüş, sütlüymüş.
Dökmesin dökmesin.
Şimdi ben de
Bızlık, vallahi çıkarttım. Vallahi becerdim, becerdim. İki tane çıktı. İneğin bicikleri büyük oluyor. Sıktın mı geliyor. Kuzunun bicikleri küçük. Acır bir de dekmeleyi ver.
şimdi bana bir ver. Bak.
Ha.
Bak, önce biciği hassas.
Yok o değil Samer, yemlikte durun, bu koyunu salalım, ben çıkarıvereceğim.
Yukarıdan aşağı doğru biciği tutuyorsun, asılıyormuşsun, sıkıyorsun.
Ne bu başka var mıydı?
Ben direkt biciği tuttum, bızlık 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 yaptım.
Tamam, işimiz bitmiştir. Çünkü kuzulardan kalan sütü alırız.
Ha, kuzudan kalanı alıyormuşuz, artanı.
Artanı alırız artanı.
Gelirse
Kuzu, koyun sütü.
ha yapmayın.
<laughs>
Kuzu eklensin diyor.
Bunu da buraya getirdik. Kardeş dedik, arkadaş ol, komik videolar çekelim dedik. Geldiğinden beri burada çöker, bizi izler.
Çok.
Bu ağacın çıtırağın dibine yerleşmiş.
Yok yok.
Dertli oğlan, dertli.
Müziği de açmış, ağlar.
Bu oğlan azıcık da aşık da bilmiyor.
Hep güler, komik diyorsunuz. Adam çok dertli, hıçkırı hıçkırı ağlıyor bu dağdaşta.
Mal mal mal.
Azıcık
Eskileri
Mamam deyip dur.
aşık da bilmiyor.
hatırladı, eskileri.
Eskileri hatırlamış, ocağımızı terk ettik diye burada yasa tutmuş. Ta, manzarası da güzel. Biz onlarda çekim yapıyoruz. Gelip hiç bize yardım etmiyor. Hiç konuşuvermedi bugün.
Fark ettim de milletin oksijenini tüketiyor. Çok da gerekli bir şey değil.
<laughs>